Merhaba, bugün dört Temmuz iki bin yirmi bir Pazar. Az önce çocuklarla konuşurken, e, bir şey düşündük. Geleceğe bir video hazırlayalım. Dedim ki onlara, çocuklar şimdi küçücüksünüz. Tabii aranızda bir küçük daha var. U, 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 u. Mesela on sene sonra ne olacak <laughs> diye düşündük. Ne olacak sence? Ee, on sene sonra Dila on altı on yedi yaşlarında bir çocuk olacak. Ela da on sekiz on dokuz yaşlarında olacak.
on dokuz yaşında olacak.
Sencer de on bir on iki yaşlarında kocaman bir çocuk olacak. Çocuklar bu videoyu o zaman izleyeceğiz. Diyeceğiz ki aa, çok bağırtılıymış odamız, evimiz diyeceğiz. Doğru mu?
Evet.
Ama her zaman unutmamanız gereken bir şey var. Bu gürültülü, ağlamalı, patrambalı o günleriniz var ya, ileride bu günleri çok özleyeceğiz. O zaman şimdi ne yapalım? Bu güzel günlerin tadını çıkaralım.
Tadını çıkaralım.
Tamam mı?
Tamam.
Gelecek on sene sonraki Dila'ya bir mesajın var mı Dila? on sene sonraki Dila'ya bir şey söylemek ister misin Ela?
Ela.
Hmm.
Aslında ben bir şey söylemek istiyorum da bu senin garip gelebilir.
Hadi söyle bakalım. on sene sonraki Dila'ya bir mesaj söyle. on sene sonraki.
Hmm.
Şimdi Dila'yı seviyor musun?
Evet, ben çok seviyorum. İnşallah da o zamanlar hiç kavga etmeyiz. Ben de.
Sen on sene sonraki Ela'ya bir şey diyeceksin mi?
Ben kendime bir şey demek istiyorum.
Söyle bakalım.
Bu biraz garip gelebilir ama ben bu çubukla makarna yiyordum.
Hmm. Ee, bir, bu çocuk işte üç dört senedir bu çubuklu makarna yemeye çalışıyor.
Yiyor.
Yiyor, yiyor, evet.
Yıllarımı verdim ben buna.
Sen bir şey diyecek misin El-, Dila Hanım? on sene sonraki Ela'ya ya da Dila'ya? Hmm.
<laughs>
Desene. De de bence de. Onlar düşüne dursunlar. Sencer Baba sen ne yapıyorsun ya? Ha?
Suyla ilgili işlerini yapıyor oğlum. Değil mi oğlum?
Oo, on sene sonraki Sencer'e bir şey diyecek misin sen?
Evet, bardakta oynamayı çok seviyordum.
Oy, oy, ortalığı batır, ağla ağla.
Suya bayılıyorum.
Çıkar şu emzi. on sene sonraki Sencer görecek onu. Ayıp ayıp. Çıkar ulan.
<laughs>
on sene sonraki Sencer'e bir mesaj veriyorum. Ben yaramaz bir çocuğum. Ha. Sen düşündün mü? Buldun mu on sene sonra ne diyeceğini? Hı? Mesela on sene sonraki Ela'ya ne diyorsun? Ela'yı şimdi seviyor musun?
Çok seviyorum.
Peki şimdi Dila'ya da bir şey söyle bari. Büyüyünce ne olmak istiyorsun? Hı?
Ben büyüyünce çok şey olmak istiyorum. Polis ressamı mesela, bir sürü şey.
Dila sen?
Polis tamam.
Ben büyüyünce dedektif olmak istiyorum.
on sene sonraki Dila'ya başarılar dile o zaman. Belki şimdi sınava girecektir falan, tamam mı?
Polis ressamı oyunları izledim.
Başarılar diliyor musun?
Ben çok iyi biliyorum.
<laughs> Çok iyi biliyorum. Ben de on sene sonraki aileme diyorum ki inşallah on sene sonra da bugün olduğumuz kadar mutlu oluruz.
İnşallah.
Sağlığımız yerinde olur.
İnşallah.
Amin.
Herkes çok mutlu olur. Herkes hep beraber olur inşallah.
Oğlum dursana bebek. <gasps> Ay hayır yapma.
Ortalar. Evet, on sene sonraki Sencer. Sen biliyor musun mama sandalyesinin şu köşesine su birikiyor ya, onu eğilip içiyorsun. on sene sonraki Sencer sana diyor.
Kedi, kedicik gibi yalıyorsun buraya oğlum.
Şşt. Bakışa bak, bakışa bak. Bir de, bir de çok bağırıyorsun Sencer. Büyüyünce seni döveceğim. <laughs> Gel kız buraya, sen de son bir poz verelim. Bay bay deyin bakalım on sene sonraki çocuklara. Ela, Dila. Hoşça kalın.
Bay bay. Bay bay. Görüşmek üzere gelecek.